Bu hafta sosyal medyada ünlüler neler yaptı dersiniz? İşte sosyal medyadan en güzel videolar, en çarpıcı fotoğraflar izliyoruz.
Murat Boz'un dertli sporu.
Feryatsız gündüzüm gecem olmadı.
Melis Sezen'in ilginç dansı. Burcu Esmersoy'un havuz keyfi. Pınar Deniz'in estetik cevabı. Ve daha neler neler. İşte ünlülerin birbirinden renkli paylaşımları. Sosyal medya turunda ilk konuğumuz Murat Boz. Ünlü popçu Yalnızım şarkısı eşliğinde spor yaparken bu videosunu paylaştı.
Çekmediğim dertle çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Çekmediğim dertle çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı.
Daha önce leopar desenli elbisesiyle paylaştığı videoyla dudakları estetik mi dedirten oyuncu Pınar Deniz,
Well, is there something that you wanted from her? Yes.
paylaştığı mini videoyla estetik yaptırmadığını böyle kanıtladı.
And is there something that you needed from her? No. And if she's playing hard to get,
Güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan paylaştığı bu fotoğrafla büyük beğeni aldı.
Take you higher.
Tatil sezonunu açan Hülya Avşar'dan ilk Ayvalık paylaşımları geldi. Sahile böyle indi Avşar kızı. Hülya Avşar daha sonra tek kişilik ilginç aracı ve sevimli köpeğiyle Ayvalık sokaklarını turladığı videoyu paylaştı.
Trafik mi dediniz? Artık beni ilgilendirmiyor. Artık trafik sizin olsun. Bye.
Şarkıcı Zeynep Bastık, meslektaşı Oğuzhan Koç ve oyuncu Umut Kurt arkadaşlarının düğününde düğüne hazırlan notuyla bu paylaşımı yaptı.
Kızılcık Şerbeti dizisinin doğası Sıla Türkoğlu, havuz başındaki bu iddialı fotoğrafını sevenleriyle paylaştı. Güzel oyuncu Nesrin Cavadzade spor paylaşımında fit görünümüyle dikkat çekti. Oyuncu Fahriye Evcen doğum gününden bu kareleri paylaştı. Eşi Burak Özçivit ve oğulları Karan ve Kerem'in de yer aldığı paylaşımda Evcen'in küçük oğlu Kerem'in yüzüne kalp emojisi koyması dikkat çekti.
Not have a David Wood. He said, aside for his recognition.
Oyuncu Ebru Şahin'in meslektaşı Necip Memili ile arabadaki keyifli anları kameralara böyle yansıdı. Başarılı oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ, eşi Başak Tatlıtuğ'la bu aşk dolu kareyi paylaştı. Yaptığı ilginç danslarla dikkat çeken oyuncu Melis Sezen, paylaştığı yeni dans videosuyla "Ne yapıyorsun Melis" dedirtti. Oyuncu Müge Boz'un sevimli kızı Vina ve köpeği Hector'la olan videosu sosyal medyada çok beğenildi. Kızılcık Şerbeti dizisinin alevi Müjde Uzman, Simge Sağın konserinde paylaştığı videodaki kıvrak dansıyla dikkat çekti.
Genç oyuncu Ahsen Eroğlu dikkat çekici bu pozları paylaştı. Burcu Esmersoy'un havuzda kırmızı mayosuyla paylaştığı bu anlar göz kamaştırdı. Hande Erçel'in çil efektli bu sevimli paylaşımı çok beğenildi.